Meleğim benim. Ölürüm ben sana. Annesinin bir tanesi.
Sen nasıl serbest kaldın?
Bilal.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in Efehan'a kavuşmasını istiyorsanız ve ayrıca Hançer gibi iyi kalpli anneler evladından koparmayı hak etmiyor diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Cihan Hançer'den boşanacak mı? Hançer evladı olan Efehan'a kavuşabilecek mi? Cihan herkesin önünde Hançer'i neden küçük düşürdü? Avukat Beren'in gizlediği gizemli sır nedir? Mina Metin'in yanına gidip Sinem'in doğum kontrol ilacı içtiğini mi söyleyecek? İşte merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Gelelim hemen Gelin dizi analizimize. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer Efehan'dan ayrı kaldığı için çok üzülecek ve ağlayacak, gözyaşları dökecek. Hançer evladına kavuşabilmek için gururunu bir kenara bırakıp Metin ve Cihan'dan özür dilemeye karar verecek. Çünkü Hançer evladından koparmış, bağrı yanık bir annedir. Bu nedenle de Hançer bir anne olduğu için evladına kavuşabilmek adına her türlü fedakarlıkları yapacak. Ayrıca dizimizde iki detay gözümüze çarptı. Dizimizde olan birinci detay ise Hançer'in Beren'e sen de kadın mısın, sen nasıl avukatsın, beni herkesin önünde savunmadın dedi. Beren ise sadece sustu. Avukat Beren haksızlıklara gelemeyen bir kadındır. Ayrıca avukat Beren çok adaletli bir avukattır. Beren avukatın tüm bu yaşananlar, olaylar karşısında sessiz kalması sadece bir yanılsamadır. Çünkü Beren ve Cihan gizli bir anlaşma yapmışlardır. Avukat Beren ve Cihan Hançer'e kötü davransalar, Cihan hapiste tuzak kuran kişiyi bulmayı amaç edinmektedir. Zaten son bölümde Cihan da bir şeyler saklıyormuş gibi davranışlar sergiledi. Sinem Cihan'a Efehan'a anne sütüne ihtiyacı var demişti. Efehan ise masum bakışlar sergileyip Cihan'ın üzülmesine neden oldu. Cihan ise Hançer'i konağa geri getirip gerçekleri ortaya çıkarması için kendini zor tuttu. Yani dizimizin ikinci gizli detayı ise Cihan'ın merhamet dolu bakışlarında yatmaktaydı. Yani kısacası Cihan Metin'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için bir plan yapmıştır. Ve bu gizli planını Hançer'e de söylememiştir. Ama Hançer bu süreçte ciddi derecede yıpranacak. Hatta Hançer ve Cihan boşanma evresine kadar gelip boşanacaktır. Efehan'ın velayetini ise Cihan ve Devaloğlu ailesi kazanacak. Çünkü Cihan çok varlıklı ve zengin bir adamdır. Efehan daha bir bebek olduğu için onun menfaati gözetip babasına yani Cihan'a verilecek.
Normalde bebekler annesine verilecek ama Cihan gerçekleri ortaya çıkarmak için Hançer'e iftira atıp bu kadın beni aldattı hakim bey diyecek. Asıl acı çekecek kişi ise Sinem olacak. Çünkü Sinem doğum kontrol hapı içtiği için Mine görecek ve Mine aldığı ilaç şişesini babasına götürecek. Metin Mine'den tüm gerçekleri öğrenince sinirlenecek ve Sinem'e büyük bir tuzak kuracak. Yani Sinem zoraki bir şekilde Metin'den hamile kalacak ve bir bebek dünyaya getirecek. Bu süreçte Sinem Metin tarafından büyük eziyetlerde maruz kalıp dövülecek ama Metin'in yaptığı kötülükler onun sonunu getirecek. Çünkü Cihan tüm umutlarını tükendiği noktada gerçekleri ortaya çıkarıp Metin'i tutuklatacak. Ama maalesef dizimizin senaryosu değişmezse Sinem doğum sırasında vefat edecek. Peki arkadaşlar, sizce Cihan Hançer'e bilinçli bir şekilde mi kötülüklerde bulunuyor? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.